Merhabalar. Türkiye'de yapımı süren altyapı projelerinde gözlenen gelişmeleri haftalık olarak aktardığımız yayınımıza hoş geldiniz. Devlet Su İşleri tarafından iki bin on beş yılında yapımına başlanan Kanal Edirne projesi tamamlandı. Kanal sayesinde özellikle kış aylarında Meriç Nehri'nin taşma riski minimuma indirgeniyor. Nehir debisi üzerinde yapılan araştırmalara göre son otuz yılın en yüksek seviyesi saniyede iki bin yüz kırk dokuz metreküp olarak ölçüldü. Bir taşkın durumunda akan su iki bin beş yüz altmış iki metreküpe ulaşsa bile suyun saniyede bin yedi yüz seksen dokuz metreküpü Meriç Nehri'nden yedi yüz otuz üç metreküpü Kanal Edirne'den akabilecek. Yerleşim yerlerine ve tarlalara su baskını tehlikesi olmayacak. Kanalın uzunluğu yedi bin sekiz yüz metre. Araç ve yaya geçişi için Kanal Edirne üzerine beş adet köprü inşa edildi. Yusufeli Barajı'nın gövde yapımı çalışmalarında üç milyon metreküp beton döküldü ve yüzde yetmiş beşlik fiziksel gerçekleşme sağlandı. iki yüz yetmiş beş metrelik gövdesiyle dünyada sınıfının üçüncü ve ülkemizin en yüksek barajı olacak Yusufeli Barajı Çoruh Nehri üzerinde inşa ediliyor. Rezervuarında yaklaşık iki milyar metreküp su depolayabilecek olan Yusufeli beş yüz elli sekiz megawatt kurulu güce sahip. Santral ile yıllık bir milyar sekiz yüz seksen sekiz milyon kilowatt saat hidroelektrik enerji üretilmesi hedefleniyor. Yusufeli projesinin milli ekonomiye yıllık bir buçuk milyar Türk lirası katkı sağlaması bekleniyor. Başkentray hattının uzatılması projesi devam ediyor. Organize sanayi bölgesi ve yeni kent yerleşim alanı da kapsayacak şekilde tasarlanan banliyö hattına on sekiz nokta dört kilometre ekleniyor. Başkentray halihazırda Sincan ve Kayış ilçeleri arasında otuz altı kilometrelik hat üzerinde hizmet veriyor. Temeli geçtiğimiz yıl Ağustos ayında atılan projenin iki bin yirmi iki yılında tamamlanması hedefleniyor. Yük ve yolcu taşıma amaçlı inşa edilen hattın kırk iki bin kişinin çalıştığı organize sanayi bölgesine kadar uzatılması ile bölge ulaşımına önemli katkı sağlanacağı belirtiliyor. Erzurum'da yapımı devam eden yaklaşık üç buçuk kilometrelik asfalt pistin yapım çalışmaları hızlandı. Proje kapsamında özellikle sisli ve yağışlı havalarda uçuş trafiğinde emniyeti sağlayacak kategori üç A sistemi de kuruluyor. Kategori üç A sistemi sayesinde yüz yetmiş beş metre yükseklikteki sis tabakasına kadar uçaklar rahatlıkla iniş yapabiliyor. Yapılan ölçümlere göre Erzurum Havalimanı'nda sis en fazla iki yüz metreye kadar iniyor. Dolayısıyla bundan sonra sisli havalarda bile uçaklar rahatlıkla Erzurum'a iniş yapabilecek, sefer iptalleri minimuma inecek. yedi yüz altmış altı hektarlık alanda projelendirilen ve temeli üç yıl önce atılan Rize-Artvin Havalimanı yapım çalışmaları sürüyor. Türkiye'nin deniz üzerine inşa edilecek ikinci havalimanının pistinde yüz metre civarında dolgu kısmının kaldığı gözlendi. üç yüz elli kamyonla malzeme taşınan alanda günlük yüz yirmi bin tona yakın dolgu yapılıyor. Öte yandan havalimanı projesinde kule ve yardımcı ünitelerin inşaatı da devam ediyor.
İstanbul üçüncü Havalimanı'nda on sekiz Haziran'da hizmete alınması planlanan üçüncü pistin son hali görüntülendi. Asfalt çalışması tamamlanan pistin ışıklandırma ekipmanlarının test edildiği görülüyor. Havalimanı üçüncü pist ile bağımsız paralel operasyon yapabilen Türkiye'de ilk, Avrupa'da ikinci havalimanı olacak. Taksi sürelerinde yaklaşık yüzde elli oranında bir azalma bekleniyor. Türkiye'de yapımı süren altyapı projelerinde geçen hafta gözlenen gelişmeleri aktardık. Kamu Gözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.